Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mağaza alışverişi yaptık ve okulda ben şey yaptım, onu en son göstereceğim. Şimdi mağaza alışverişimi ve annem böyle şeyler aldı bana.
Arkadaşlar bunları ben aldım. Sticker kendim için <laughs> aldım.
Evet.
Elif ve Ali Efe ile bugün alışveriş yaptık.
Böyle kare defter ben içine çizmiştim şöyle.
Kırtasiyeden Elif bunu aldı.
Şöyle. Arkasında küçük var.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Silgi arkadaşlar içecek içiyor.
Bakabilir miyim?
Kalpli.
Çok güzel. Milk yazıyor üstünde.
Şurada da onun şey var. Böyle kalemi var.
Kaleme bakabilir miyim?
Kalem dur göstereyim arkadaşlar.
Yakından.
Şurada üstünde flamingo şeyi var. Deseni şöyle.
Bakabilir miyim? Flamingo. Flamingolu kalem seçmiş Elif. Çok güzel. Al bir tane.
Pembe. Bir yazayım arkadaşlar da görsün.
Elif kendi ismini yazabiliyor arkadaşlar. 6 yaşında. Şu an kreşe gidiyor. Yakında ilkokula başlayacak Eylül ayında. Çok güzel oldu Elif. Arkadaşlar bakın çok güzel oldu değil mi? Yorumlara yazın siz neleri yazabiliyorsunuz? Okula gidiyor musunuz?
Ha, kaç yaşındasınız?
Kaç yaşındasınız? O ne? Aa, o nereden çıktı Ali Efe?
Ben buldum odamdan.
Aa, Ali Efe çok... <laughs> Ali Efe doğum gününden kalma bir kurabiye buldu.
Arkadaşlar bunu ben
Şeker hamurlu kurabiye. Gelip gösterebilir misin Ali Efe? Bak arkadaşlar Ali Efe şeker hamurlu kurabiye buldu. Çok lezzetli bu kurabiyeler. Ali Efe nasıl, nereden buldun onu? <laughs>
kimin odasından buldum? Annenin. Anne çikolata var.
Tamam, vereceğim bir tane.
Anne ben bunu okulda yaptım.
Bak.
Arkadaşlar bunu okulda yaptım. Böyle kapı süsü arkadaşlar. Ben şunu öğretmen yazdı bana.
Çok güzel Elif.
Bunları öğretmen arkası yapışkanla hazırlamıştı. Skitter'ı öğretmen verdim. Şunları ben yaptım. Şunları. Üstlerini ben yapıştırdım. Bir de kız aldım arkadaşlar. Çok tatlı.
Çok tatlı Elif.
Pikniğe giden bir kız. Benim gibi aynı. Bunun ismini Elif koyuyorum arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Elif okulda çok popüler.
Buraya da
Bütün arkadaşları en çok Elif'i seviyorlar.
Küçük de büyük de göstermeyi unuttum. Şöyle yamuk bir tane var ama. Olsun.
Nasıl, alışverişimizi beğendiniz mi arkadaşlar?
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Ve like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve Instagram maaşımıza oğlan istemeyi de unutmayın. Orada da şeylerimiz var, videolarımız.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.